Arkadaşlar şöyle bir kilidimiz var. Cam kapı kilidi. Otomatik kilitlenen, iki taraflı da cam kapı olacak. İsterseniz kartla açıyorsunuz. Otomatik hemen kilitliyor. İsterseniz parmak iziyle açıyorsunuz. İsterseniz şifresi var. Zili var. Alarmlı. İsterseniz şöyle bir kumandası var. Kumandayla açıyorsunuz. Çok güzel bir sistem. Tavsiye ederim. Kablosuz, pilli. İsterseniz telefondan açabiliyorsunuz programdan. Düşünürseniz aramanız yeterli. Belli bir süre sonra kendini kapatır zaten. İçini de şöyle göstereyim. Çok güzel. Müşterimiz güle güle kullansın.